Şey söyleyeceğim.
Önce ben söyleyeceğim.
Hayır, önce ben söylemeliyim.
Hayır, önce ben.
Önce ben, olmaz.
Önce bayanlar konuşmalı diyordun hani, ne oldu?
O kural artık geçerli değil. Şimdi ben konuşmalıyım.
Lütfen konuşmama izin ver çünkü belki de sonra hiç konuşamayacağım.
Neden konuşmak için son kullanma tarihim mi var?
Hayır ama sonradan sen fikir değiştirebilirsin.
Bunun için konuşmak istiyorum. Sonradan fikir değiştirebilirim.
Ben sonraya bırakırsam konuşmak için cesaretimi toparlayamam belki.
Konuşmak için neden cesarete ihtiyacın var?
Evet, bu söyleyeceklerim için cesur olmam gerekiyor.
Senin söyleyeceklerin benim söyleyeceklerimden daha önemli değil.
Aa, hep böyle yapıyorsun. Beni haklı olduğuna ikna ediyorsun.
Biliyorsan demek ki hep ben haklıyım ve yine aynı şeyi yapacağım. İzin ver konuşayım.
Seni dinlemeyeceğim.
Ne?
Duymadın mı? Seni dinlemeyeceğim dedim. Git kendi kendine konuş. Benimle konuşma.
Neden bu kadar kibirlisin? Ben sana nasıl söyleyeceğimi biliyorum, tamam mı? Pekala. Sen beni dinlemiyorsan ben de seni